Merhabalar. Öncelikle depremi yaşayan, hisseden herkese gelmiş geçmiş olsun. Ufak bir gecikme oldu. Ee, hani kendi adıma özür dileyim. Çünkü e, olayı hesaplamak, geçmişe bakmak, arşivleri açmak, e, iyi ya da kötü fikir sahibi olmak e, kolay değil. Çünkü dolayısıyla iyi ya da kötü burada size şahsi düşüncelerimi söylüyorum. Çıkıp böyle e, afradan pafradan bir şeyler anlatıp kapatma derdinde değilim. E, bugün on sekiz kırk sekizde saat on sekiz kırk sekiz sularında e, Osmaniye Düzçe e, merkezi beş nokta sıfır Kandil'e göre moment, momentum büyüklüğü de dört nokta dokuz vermiş. E, AFAD'a göre de beş nokta bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. E, Kahramanmaraş, işte Osmaniye, e, akabinde Adana, e, Hatay, İskenderun derken bölge geniş bir şekilde e, bu depremi hissetti. Arkadaşlar öncelikle herkese geçmiş olsun, bir dinleyelim. Ondan sonra devam edeceğim. Çünkü benim burada ağzımdan çıkacak her şey e, önemli. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. E, Toprakkale fayı dediğimiz alan e, üzerinde meydana geldi. Bu fay arkadaşlar yaklaşık üç dört tane parça faydan e, meydana geliyor ama elli kilometrelik bir fay. Yani elli elli kilo, elli iki kilometrelik bir fay. E, bu fay uzun zamandan beri sessiz ki e, bölgenin daha önce e, ürettiği depremselliğe baktığımızda e, buranın yaklaşık bin seneden bin beş yüz seneden beri e, hani büyük bir deprem oluşturmadığını görürüz. En azından şu yakın çevresi için konuşalım. E, hemen yanı başında da zaten bizim meşhur Doğu Anadolu fayı yatıp kalkıp kıracak, işte Maraş yerle bir olacak, Hatay yerle bir olacak dediğimiz fayımız var. E, önemli faylar var. E, dediğim gibi arkadaşlar e, sağında solunda. E, bunlar ne var? İşte e, Savrun fayı var. E, Çokak fayı var. Aşağıda işte Karataş fayı var, Osmaniye fayı var. Yine e, diğer hatlar var. Varoğlu var ama e, lafı sözü fazla uzatmayacağım. Bu beş nokta sıfır büyüklüğündeki deprem sonrası e, bölge dün üç nokta sekiz büyüklüğünde e, burada bir deprem meydana gelmişti. Hatta AFAD e, bir açıklama yaptı bununla alakalı. E, Aslantaş Barajı'nda üç nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem olduğunu söylemişti. E, buna benzer bir deprem daha dört Nisan iki bin yirmi tarihinde saat sabaha karşı sıfır dört on ikide meydana gelmişti. Yine üç nokta altı büyüklüğünde e, Aslantaş Barajı'nda. Arkadaşlar bu deprem bir ne e, hani Adıyaman, Sincik, Gerger e, fayını tetikler, ne Kahramanmaraş'ta bir alakası var şu an için. E, Toprakkale fayı kendi halinde sol yanal atımlı normal bir fay. E, uzun zamandan beri evet sessiz bir fay. Ama e, dediğim gibi buradaki paleosismolojik çalışmalara bakarsak e, hani Büyük deprem üretir mi? Evet, elli kilometrelik fay büyük bir deprem üretir. Ama şu zaman şu tarih e, de üretir demek şu an için bence çok çok erken. Bunu başta söyleyeyim. E, altı, altı buçuk e, büyüklüklerinde deprem üretebilecek bir fay. Hatta yedi bile bulacağı zaten e, yazılı olarak e, araştırma tezlerinde söylenmiş. Ama ve lakin incelenmesi gereken bir hat olduğu için şu an öncü mü yoksa bağımsız bir deprem mi? Buna net bir cevap vermek yanlış olur. Elimdeki parametrelere ya da verilere bakarsak ben bu deprem sonrası, bu benim şahsi görüşümdür. Hiçbir kurumu, kuruluşu bağlayıcı bir etkisi yoktur. Ee, hani kesinliği de yoktur. En azından şu an kendi e, düşüncelerime gelelim. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben elimdeki verilere baktığımda yaşanan bugün beş nokta sıfır beş nokta bir büyüklüğündeki deprem sonrası şu an ben bu hat üzerinde ya da yakınlarında meydana gelen beş nokta bir, beş nokta iki neyse, beş nokta sıfır neyse onun üstünde bir deprem şahsen ben beklemem. Ee, bundan sonra Kahramanmaraş, işte Adana, Hatay, oraya bakalım şu Gerger, Sincik e, hattı canlanacak demek bence yanlış. Benim görüşüm, benim düşüncem ki geçmiş verilere bakarsak, geçmiş e, elimde yedi, yedi buçuk milyara yakın kırılma var arkadaşlar. Ondan yola da çıkarsak ve normal elektromanyetik verilere de bakarsak Pütürge ve Sivrice maden, Elazığ maden tarafı da dahil. O hat e, yine aynı büyüklüğü geçmeyecek şekilde ilerleyen süreçte, şu gün şu tarih şu zaman demiyorum, bakın bir kez daha söyleyeyim. Bu ilerleyen süreçte dört nokta sekiz, beş nokta bir, dört nokta altı gibi değer ki ben bunu geçenlerde de yazmıştım. Pütürge'de küçük bir deprem oldu ve ondan sonra da gelmedi e, ardı. E, tabii ki hani ben dedim diye bir deprem olacak diye e, bir şeyim, görüm, öngörüm de yok arkadaşlar. Sonuçta ben de insanım. Ama Kahramanmaraş orası da burası değil de benim için bundan sonra Pütürge Sivrice hattı e, yine bu benzer deprem ya da depreme yakın bir deprem ilerleyen süreçte yaşar. Ama altını çizerek bir kez daha söylüyorum. E, tabii ki yetkili kurumların, yetkili ağızların sizlere vereceği bilgiler önemli. Ben sadece e, bir araştırmacıyım arkadaşlar. Burada sadece kendi öngörülerimi sizlerle paylaşıyorum. İnanmak, inanmamak kaidesi sizlere kalmış. Bir kez daha söyleyeyim. Uzun bir deprem, evet uzun e, süreli bir depremdi. E, o yüzden birçok yer hissetti. E, çözümleme, odak çözümlemesinde, odak meka-, mekanizma çözümlemesinde e, kimi yerde sekiz dokuz kilometre, kimi yerde on bir kilometre çıkmış. E, o yüzden Bu böyle deprem Ahmet Bey dört nokta bir üstü beklemiyorum dedi ama bölge beş nokta bir oldu. Yeraltı kesin olarak bilinmez. Jeoloji mühendisi olarak söylüyorum. Ahmet Bey katılıyorum. Saygım var. Ee, hani gelip burada laf diyeceğinizde benden daha iyi şeyler yaparak insanları bilgilendirebilirsiniz. İyi kötü yanılacağım noktaları da söylemiştim. Şu an olduğu gibi taşlanacağımı da söylemiştim. Ben kendime şakşakçı zaten aramıyorum. Burada bir deprem oldu ve kendi öngörülerimi sizlerle paylaşıyorum. Yine de teşekkür ederim eleştiriniz için. Ee, bundan sonra daha iyi en azından e, bakarım. Yine de Allah razı olsun Ahmet Bey. Teşekkür ederim. Ee, düşüncem bu arkadaşlar. Ben ve yani Toprakkale fayı önemli fay. Uzun zamandan beri deprem üretmemiş fay. Yaklaşık elli elli iki kilometrelik sol yön atımlı e, normal bir fay. E, düşüncem bundan ibaret. Az önce de söyledim. Ben hani beş nokta bir ya da beş nokta sıfır büyüklüğündeki bu deprem sonrası dikkat edilmesi gerektiğini ama şahsi olarak ben hani daha büyük bir deprem o bölgede beklemem. E, ama yine de dikkat etmek lazım diyorum. Düşüncelerim bundan ibaret. Ee, Çorum için falan bakın sormayın. Burada bir deprem olmuş. <clears throat> İyi kötü bölgeyle alakalı. Yakın çevreyle alakalı yorumum var. Bu depremin önce olduğu konuşuluyor. Korkuyoruz. Kenan Bey dediğim gibi e, daha önce de buna benzer bölgede e, dün akşam olduğu gibi e, Aslantaş Barajı'nda e, bir deprem daha meydana gelmişti iki bin yirmi yılında. O bölge yine biraz aktifleşmişti. Ben tabii ki e, düşünmüyorum. Arkadaşlar lütfen e, az önce Ahmet Bey beni eleştirdi bir jeoloji mühendisi olarak, lütfen cevap benim hakkımdır. Başkası benim yerime Ahmet Bey'e saygısızlık yapmasın. Saygım var. Burada diyorum ya, kimse karışıklık çıkartmasın lütfen. E, bu yüzden arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Osmaniye bir kez daha geçmiş olsun. Bölgeye bir kez daha geçmiş olsun. Dediğim gibi Toprakkale fayı üzerinde e, meydana gelen bir deprem. E, bölgeyi ben kendi araştırmalarımca inceleyeceğim. Yine farklı bir şey görürsem, farklı bir şey e, olursa e, sizlerle paylaşırım. Tamam ama yerine katılarak sorarız. Ne demek sormayın. Bilgilendirmek için açtığınız yayını. Yani düşüncem bu arkadaşlar. Hadi hadi istedildi. Farklı bir e, var mı? Çok teşekkür ederim Ahmet Bey. Siz e, size söylenen ya da yazılanlara sakın kulak asmayın. Siz beni e, öz eleştiri olarak çok teşekkür ettim. Ben jeologlarla, jeofizik mühendisleriyle yıllarca çalıştım. Çok teşekkür ederim. Benim için çok iyi oldu. Allah razı olsun. E, en azından dikkatimi daha iyi toplamam lazım gerektiğini gördüm. Çok sağ olun. E, o konuda söyleyeyim. En azından jeoloji mühendisi arkadaşlarımız da bizim yayınları takip ediyorlarmış. Bunu söyleyeyim. Farklı bir e, sorusu var mı? Olan var mı arkadaşlar bölgeyle alakalı? Çünkü fazla uzun tutmayacağım. E, herkes seyretsin. Düşüncem bundan ibaret. Hani Naci Hoca demiş işte Çelikhan, Erkenek o kısım biraz daha işte bu saatten sonra E, şey yapar diye. Heh, arkadaşlar yeri gelmişken onu da aradan çıkartalım. Şu yirmi beş e, Ekim muhabbeti herkes almış götürüyor. E, önümüzdeki haftalar abi Sivrice Malatya, evet orayı konuşacağız. Şu an e, nasıl deprem olur yakında? Bir kez daha söyleyeyim bakın yeni gelenler için. Arkadaşlar ben elimdeki verilere bakarsa bir kez daha söylüyorum. Altını çize çize söylüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Kesinlikle ifade etmeyen görüşüm. beş nokta bir büyüklüğündeki bu deprem sonrası ben bölgede yani e, olan bir canlanma ben şahsen beklemem. Ki Toprak Kale fayı tamam uzun zamandan beri sessiz ama Doğu Anadolu fayı gibi, Kaf gibi çalışma statiği yok arkadaşlar. O yüzden ben bir sonraki süreçte Sivrice Pütürge aralığının e, böyle hissedilebilir bir e, deprem üretebileceğini söyleyebilirim. Ama bu depremin Çelikhan, Erkenek yok Kahramanmaraş segmentine işte baskı yaptığı öyle oldu böyle oldu. Bence e, yanlış. Üniversitede bahsettiğim bizim öğrencilerimiz takip ediliyor. Bizzat e, ben onu önerdim. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey. O saygı edep zaten düşmesin. Allah da düşürtmesin. Çok teşekkür ettim. Öğrencilerinize de sevgiler, saygılar. E, Allah razı olsun. E, tabii benim göremediğimi sizler göreceksiniz. Sizler benim biraz kulağımı çekeceksiniz. <laughs> Sağ olun. Abi Kayseri durum nedir? Burada bayağı hissettik. Mustafa kardeşim Kayseri ile alakalı bir durum olacağını zannetmem ama dediğim gibi bölgeye dikkat. Osmaniye'de sol fay hattı dediniz. Sol yanal atımlı doğrultulu bir fay. Doğrultulu atımlı sol. Sol yanıtımlı arkadaşlar. Adana için görüşleriniz nedir? Şu an Adana'ya falan bir etkisi hani çok aman aman bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Ee, bir kez daha söyleyeyim. Ben Pütürge Sivrice segmentinin bu depremden sonra yine buna yakın bir deprem ya da böyle bir deprem üreteceğini e, söyleyebilirim. Abi Kahramanmaraş'ta ne olur? Ya arkadaşlar bakın ben e, genel bazda konuşmuştum. Hatta o e, Ahmet Bey de eleştirmiş, Allah razı olsun. Maraş'ta, Osmaniye'de, işte e, Hatay'da dört nokta dört nokta yedi büyüklüklerinde depremleri bu sene görürüz demiştim. Burada olan arkadaşlar, en azından beni dinleyen arkadaşlar, yanılma sapma da olsa beş beş nokta birleri bulur demiştim. O videoyu da çıkar çekebilirim ama amacım kimse, kimseye kendimi kanıtlamak değil. Ee, arkadaşlar bizim şu an Maraş hattından büyük beklentimiz yok. Ahmet Yakut'ta hemfikiriz. Şu anda gelecek. Bakın Ahmet Bey de sağ olsun bir jeofizik, jeofizik de herhalde mühendis olarak zaten bahsetmiş. Ee, bu depremlerin olması gayet normal arkadaşlar. Ben bunları aylar önce söylemiştim. Yaklaşık bir iki ay olmuştur ama Osmaniye, e, Maraş, Hatay buraların üretebileceği depremler beş nokta biri beş nokta ikiyi geçmez diye belirtmiştim arkadaşlar. Ahmet Keskin'e de çok teşekkür ederim Ahmet Bey'e de Allah razı olsun. Tamam dediniz ama Osmaniye'ye yakın Gaziantep ne durumda? Arkadaşlar ben tek tek şurası ne durumda, burası ne durumda diyemem. Bakın ben bir deprem araştırmacıyım. Bölgeyle alakalı genel konuşabilirim. Bundan sonra beklediğim alanı söylüyorum. Pütürge, Sivrice, e, hatta Az önce de dedim, maden kısmına dikkat etmek lazım değerli arkadaşlar. Mersin'de de deprem oldu demişler. Evet, geçenlerde olmuştu. Şimdi mi oldu yeni? Ee, Ahmet Bey, Malatya'da deprem oldu. yirmi beş Ekim Kahramanmaraş'ta ne düşünüyorsunuz? Heh, şu yirmi beş Ekim olayına gelelim. Abi Sivrice dediğin, evet Sivrice arkadaşlar. yirmi beş Ekim'de Kahramanmaraş'ta bir şey beklemiyorum. Ee, şöyle bahsedeceğim. Mümkün mertebe. Onu da göstereyim arkadaşlar. O da çıksın aradan. Ben burada haritayı hazırlamıştım ama video daha tamamlanmadığı için madem böyle göstereceğim size. Değerli arkadaşlar, yirmi beş Ekim'i yatırıyoruz, kaldırıyoruz, öyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. yirmi beş Ekim'de işte e, parçalı bir güneş tutulmamız var. Parçalı güneş tutulmasında özellikle Rusya, Kazakistan bölgesi e, tutulmanın en çok e, alanına giren e, alanlar, yani kısımlar. Eğer bir deprem olacaksa, eğer e, birinci fazla, ikinci fazla etkileyecek alanlarsa arkadaşlar en çok etkilenecek alanlar ya da deprem oluşturabilecek alanlar <laughs> bence buralar. Eğer güneş e, tutulmasına e, dayanarak konuşursak. doksan dokuz depremindeki tutulmayla aynı diyorlar. Uzaktan yakından alakası yok arkadaşlar. doksan dokuz tutulmasını da ben gifini ya da e, şeklini size paylaşacağım. Bunu da paylaşacağım. Uzaktan yakından alakası yok. Ama bizim üçüncü dördüncü faz aralığında kaldığı için özellikle bizim e, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu kısmı e, oraya bakmak lazım. Ben Marmara depremini yirmi beş Ekim'de beklemem. sekiz Kasım'daki tam ay, e, ay tutulması var sekiz Kasım'da, doğum günümden bir gün önce. Onda bir Marmara depremi beklemem arkadaşlar. Yatıp kalkıp e, ay tutulması orada burada şöyle deyip de insanların aklına karışmaya gerek yok. Ama Türkiye'de patlama hazır, yani patlama hazır demeyeyim de yırtılma hazır, deprem üretecek birçok fay var. Ama benim üzerinde yatıp kalkıp durduğum, e, özellikle bahsettiğim, hep diyorum Bingöl Muş tarafı. Benim en hani hassas noktam Doğu arkadaşlar. Hani herkes Marmara depremini soruyor ama ben diyorum ki yine diyorum bırakın Marmara depremini. Tabii ki konuşacağız. Tabii ki önemli bir şey İstanbul, olası İstanbul depremi. Ama ben Doğu'ya bakalım diyorum. Yine diyorum ben bununla alakalı. Ahmet Yakut da yalnız değil. Yani arkadaşlar bizim için düşüncesi önemli. Olan deprem dediğim yer altısı belli olmaz. Şunu da ekleyeyim. Ben de bölgede dört nokta yedi üstü beklemiyordum. beş nokta bir geldi. Teşekkür ettim Ahmet Bey. Ee, bir kez daha söyleyeyim. yirmi beş Ekim güneş tutulması ne Marmara depremi tetikler demek doğru, ne tetiklemez demek doğru. Ama eğer doksan dokuzda e, Bir tutulacaksa o hat şöyle geliyordu arkadaşlar. Bu hat şöyle geliyor arkadaşlar. Uzaktan yakından alakası yok. Ahmet abi Malatya'da şimdi deprem oldu. Öncü mü? Dediğim gibi arkadaşlar bu deprem sonrası ben Malatya, Pütürge, Sivrice aralığı öncü mü artçı mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece düşüncemi söylemekle yükümlüyüm. İnsanlar iki bin on dokuzda Marmara'da beş nokta depremden korkular öncü diye. Yani herkes bir şey diyebilir. Herkese saygım var. Ee, diyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Ben yirmi beş Ekim'de e, bir deprem olacak demem. sekiz Kasım'da ay tutulmasında bir deprem olacak demem. Ama elimdeki elektromanyetik veriler, elimdeki sismik veriler, elimdeki iris istasyonlarının verileri, onları incelerim. Kendi kafamca, kendi düşüncem, kendi zannımca fikirlerimi ortaya koyarım. Zaman Yaradan bize en doğrusunu tabii ki muhakkak gösterecektir. üç Ağustos iki bin yirmide tutulma var. Onları o zaman konuşuruz. Ömrümüz yeterse kardeşim. Hiç kafa karıştırmayın. Hatay, Samandağ ve Malatya Kale'den iki nokta ikilik deprem geldi peş peşe. Normaldir arkadaşlar. Bunların olması gayet normaldir. Tamam. Tokat'a, Edirne'ye, Kars'a, Sivas'a, Malatya'ya, e, Antalya'ya, İstanbul'a, Kocaeli'ye, her yere e, sevgiler. Ben sabır konusunda fazla kendimi <laughs> sabırlıyım ama e, bazen anlatamıyorum insanlara. Şanlıurfa aktif fay hattı var mı? Onun da zamanı geldi mi? Bu arada ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Depremi hissetmedim daha önce şekilde. Ahmet Bey size de geçmiş olsun. Herkese e, geçmiş olsun tekrar tekrar. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben bu deprem sonrası şu yirmi beş Ekim muhabbetini ortadan kaldırayım, en azından izlemeyenler de izlesinler. Ben bu deprem sonrası bir kez daha söylüyorum. Ben işte Kadirli tarafında ya da Ceyhan tarafında ya da Maraş tarafında ben aman aman büyük bir deprem beklemiyorum. Benim için bu saatten sonra e, Pütürge, Sivrice aralığı yine bu değerde bir deprem üretirse de hiç şaşırmam söylüyorum. Aa, Bursa'da üç dört gündür canlı var mı? Enteresan bir durum. Anlamadım ki. Neyse. Uzatır uzatır gideriz. Sizce Maraş'ta beklenen deprem sizin görüşleriniz doğrultusunda ne zaman olur? Ortalama bir yıl tarihi. Arkadaşlar Doğu Anadolu fayı ile alakalı ben defalarca canlı yayın yaptım. Biraz sayfayı gezin, biraz öğrenin. Maraş'la alakalı düşüncelerim orada. Yatıp kalkıp şimdi Ahmet Bey de bakın burada işin erbabı iyi kötü. Biz burada sabaha kadar anlatsak Maraş'ı. Diyecek ki Osmaniye'yi niye söylemedin? Yok ne olur. <laughs> Tamam. Yayında beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Binlerce insan geldi geçti şuraya. üç yüz altı kişi. En azından farklı insanlar dolaşsın. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Kişisel düşüncelerimdir. Hiçbir kurumu ya da kuruluşu bağlayıcı etkisi, yetisi yoktur. E, dokuz seneden beri iyi ya da kötü amatörce bu işi yapıyorum. Ama inanarak yapıyorum. E, inanırsak çok şeyde başaracağımıza inanıyorum. E, başarısızlık başarıyı getirecek dedim ya. Belki bir gün alkışlayacak, alkışlayacaksınız. Belki bir gün e, taşa tutacaksınız. Herkese saygım var. Yeter ki saygı sevgi çerçevesi içerisinde olsun. E, katılamıyorum kanala sorun var.
Vallahi yo Ahmet Bey. Yayından sonra bir kez daha denersiniz. Çok teşekkür ettim. Özet bilgiyi tekrar tekrar dinlersiniz arkadaşlar. Tamam. Her sarsıntı kayıt altına alınıyor mu? Bir küçük fark et. Evet, alınıyor. Tamamdır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.